Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz tahtada da gördüğünüz üzere beden eğitimi öğretmeninden spor psikoloğu olur mu? Bu soruyu neden oluşturdum? Çünkü ülkemizde lisans öğrenimi beden eğitimi öğretmenliği üzerine olan ama kendisine spor psikoloğu diyebilen insanların sayısı artmaya başladı. Bu nedenle sporcuları, sporcu ailelerini, antrenörleri, yöneticileri ve menajerleri bu konuda bilgilendirmek ve uyarmak istedim. Kendisini spor psikoloğu olarak gören ve gösteren bir beden eğitimci, bir beden eğitimi öğretmeni görürseniz hemen uzak durun. Dolayısıyla bu şekilde kitabın ortasından konuşmaya başlayayım ve bu soruya hemen cevap vereyim. Beden eğitimi öğretmeninden spor psikoloğu olur mu? Elbette olmaz. Peki neden olmaz? Çünkü adı üzerinde beden eğitimi öğretmeni, yani bedeni eğitmek üzerine öğrenim görmüş kişi. Zihin eğitimi denilen düşünce eğitimi için felsefe dersleri görmemiş, duygu eğitimi için psikoloji dersleri almamış, tutum eğitimi için sosyoloji okumamış birisinin kendisine spor psikoloğu demesini yadırgayın ve kabul etmeyin. Eski adı BESYO, Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu. Yeni adı Spor Bilimleri Fakültesi olan okuldan lisans mezuniyetini alan birisinin kendisinin spor psikoloğu olduğunu iddia etmesi, salı gününden sonra pazartesi gününün geldiğini itma, iddia etmesi kadar tuhaf, gerçek dışı ve trajikomik bir durumdur. bin dokuz yüz doksan dört yılından beri, yani tam otuz yıl oldu, BESYO yani spor fakültelerinin içindeyim. Futbol hakemlik kursu için Ocak bin dokuz yüz doksan dört yılında Manisa BESYO'daki kursa katıldığımda rahmetli Yılmaz Çobanoğlu'yla tanıştım ve spor psikolojisi üzerine sohbetlerimiz oldu. Şurada da spor psikolojisi, spor sosyolojisi kitabını görüyorsunuz Yılmaz Hoca'nın. Onun yanında Şevki Hoca ile tanıştık. Şevki Koç'la. Onun da spor psikolojisi kitabını görüyorsunuz. Ve Nurullah Candan'la tanıştım. Nurullah Candan da spor felsefesi derslerine giriyordu ve iki bin beş yılında Manisa'da yapılan spor eğitiminin ve performansının felsefe temelleri sempozyumunun düzenleyicilerinden birisiydi. Dolayısıyla bu üç hoca da Yılmaz Çobanoğlu, Şevki Koç ve Nurullah Candan da kendilerine hiçbir zaman ben spor sosyoloğum, ben spor psikoloğum veya ben spor felsefecisiyim demedi. Çünkü onlar ne olduklarını biliyorlardı. Peki karşınıza yüksek lisans ve doktorasını spor psikolojisi üzerine yapmış bir beden eğitimci çıkarsa nasıl bir tutum sergilemeniz gerekir? Öncelikle o kişiyle çalışma durumunuz varsa İlk olarak öğrenim yaşantısı boyunca hangi psikoloji dersleri aldıklarını sorun. Daha sonra spor felsefesi ve spor sosyolojisi ile ilgili hangi dersleri aldıklarını sorun. Hatta karşınızdaki kişinin açıklamalarından ikna olmadıysanız ders döküm listesini isteyin. Sonuçta o kişiye para vereceksiniz. Kendiniz, sporcunuz veya çocuğunuz o kişiyle bir çalışma içine girecek. Lisans ve yüksek lisansım sosyoloji anabilim dalı'dı. Bakın sosyoloji ile ilgili okuduğumuz pek çok kitap var. Bir tanesini örnek olarak gösteriyor. Mustafa Erkal'ın Sosyoloji kitabı. Onun yanında yan dal olarak psikoloji dersi aldık. Mesela Feriha Baymur'un Genel Psikoloji kitabı. Bunun gibi pek çok psikoloji dersleri de gördük. Bir de felsefe yan dal olarak okuduk. Burada Macit Gökberk'in Felsefe Tarihi kitabı ve pek çok felsefe dersleri gördük ki lisede felsefe grubu öğretmenliği yapmaya hak kazandık. Yani yirmi altı yıl boyunca lisans ve lise düzeyinde felsefe, sosyoloji ve psikoloji dersleri okutmama rağmen ben kendime spor psikoloğu demiyorum. Doktoramı Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nda, e, spor fakültesinde psikososyal alanlarda yapmama rağmen spor psikoloğu demiyorum. Çünkü benim yaptığım iş eğitim işidir. Bir psikoterapi işi değildir. Nasıl bir eğitim? Spor insanının duygu, düşünce ve davranış bakımından gelişimini sağlamak için, gelişimine yardımcı olmak için bilgilendirmek, yönlendirmek ve desteklemek işidir. Yani benim yaptığım iş ve yapılması gereken iş spor alanında, sporda psikososyolojik alanlarla ilgili danışmanlık hizmeti vermektir. Dolayısıyla bir beden eğitimci kendisine spor psikoloğu diyorsa veya spor felsefesi ile spor sosyolojisini yok sayıp sadece spor psikolojisini öne çıkarıyorsa o kişiden size fayda gelmez. Adı ne olursa olsun, ünvanı ne olursa olsun o kişiden size fayda gelmez. Zamanınızı ve paranızı boşa harcamış olursunuz. Hatta şu tahtada gördüğünüz sorunun yanında şöyle bir soruyu da kendinize ve karşıdakinize sorabilirsiniz. Bir lisede beden eğitimi öğretmeni yüksek lisans veya doktorasını spor psikolojisi üzerine veya sporda psikososyal alanlar üzerine yapmış olsa bile psikoloji derslerine girebilir mi? Giremez. Sosyoloji derslerine girebilir mi? Giremez. Felsefe derslerine girebilir mi? Giremez. Dolayısıyla mental eğitim beden eğitimi değildir. Uyanık olun, bu konuda bilgili olun ve doğru kişilerle çalışma amacınızda olun. Kalın sağlıcakla.